Sevgili takipçilerim, Neşe'nin tarif adresine hoş geldiniz. Bugün kızlarımın isteği üzerine çiğ köfte yapacağım. Hadi başlayalım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlarım, böyle çiğ köfte kabım var bu şekilde. Altına bir tane havlu serdim kaymaması için fazla. üç su bardağı ince bulgurla yapacağım. Şu şekilde bir bardak ölçüm. iki. Evet. Esmer ince bulgurunuz varsa daha güzel oluyor. Benim elimde beyaz olan vardı. Onu kullanıyorum. Ve üzerine bir su bardağı sıcak suyumu ilave ettim. Bir su bardağı daha ilave ediyorum. Evet. Evet, üç su bardağı bulgurumun bulguruma iki su bardağı sıcak su ilave ettim ve şu şekilde karıştırdım. Ve bunun üzerine kapatıp on dakika dinlendireceğim. Evet. Üzerine kapakla kapattım. Herhangi bir şeyle de tepsiyle de kapatabilirsiniz üzerine. on dakika dinlendiriyoruz. Evet, on dakika dinlendi. Kapağını kaldırdım. Bir kere şu şekilde karıştırıyorum. Şu şekilde ortasını açıyorum. Yemek kaşığı, dolu dolu bir yemek kaşığı domates salçam. Bir yemek kaşığı biber salçası. Bir çay bardağı nar ekşisi. Çiğ köftenin olmazsa olmazı isot. Bunun acılığını kendinize, zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. Fazla acı sevmiyorsanız yarım da katabilirsiniz. Yarım çay bardağı katabilirsiniz. Evet, burada ben baharatları karıştırdım ve tuzumu. iki tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon kattım. Onu da şu şekilde ilave ediyorum.
Ve bunları şu şekilde ortada şu şekilde harmanlıyorum. Evet, bu karışımı harmanladım. Dediğim gibi kendi e, tam damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz ölçüleri. Bir büyük domat, e, bir büyük soğanım vardı, kuru soğanım. Bunu e, robotta değil elimle e, doğradım. Siz de o şekilde yaparsanız hem sulanmaz, acısını vermez, daha iyi olur. Onu da ilave ediyorum. Evet. Artık ellerimle yoğurmaya başlayabilirim. Şu şekilde.
İyice yoğuruyoruz arkadaşlar.
Bu şekilde, evet, iyice yoğuruyorum. Şöyle bir kolay, yani bu şekilde yirmi dakika yoğuruyorum arkadaşlar. Bu şekilde yoğurmak zor gelirse arkadaşlar kolay bir yöntem de rondo rondo yapabil, rondo ile yapabilirsiniz. Rondo kullanabilirsiniz. Ben yine size birazdan onda nasıl yapacağımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle rondo aletimiz ve bununla da bu şekilde basarak daha kolay bir şekilde yoğurma işlemimizi de yapabiliriz. Hem fazla kollarınız da ağrımaz, omuzlarınız da ağrımaz. Arkadaşlar ben üç dört dakika rondo, rondodan geçirdim. Bu şekilde kesinlikle çiğ köfte yapmak size zor gelmeyecek. Sakın çiğ köfte yapmak gözünüzü korkutmasın. Gayet güzel, yumuşacık bir kıvam aldım. Hiç su ilave etmedim. Ellerimi de ıslatmadım. Yapmış olduğum, katmış olduğum suyum yeterli geldi. Bu şekilde bir elimle yine bir beş dakika kadar daha yoğuruyorum. Arkadaşlar hemen şu, şu kısımdan şu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Buna sarımsak katanlar da oluyor. Ama ben tercih etmiyorum. Tercihe bağlı. Böyle yazın yapmış olsaydım yazın güzel mis kokulu domateslerinden e, ilave edebilirdim. Ama şu an onu da gerek görmedim. Bu şekilde daha güzel olduğunu düşünüyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar şu şekilde ortayı topluyorum. Burada bir çay bardağı zeytinyağım var. Şimdi zeytinyağımı ilave ediyorum.
Evet, şu kadar bir maydanozum var. Bunu da robottan geçirmedim. Elimle kıydım. Bakın görüyorsunuz şu şekilde. Evet, bunu da ilave ettim. Bu şekilde tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Arkadaşlar hızlı bir şekilde beş dakika yoğurdum. Şimdi bu şekilde bir on dakika dinlendiriyorum.
Bu şekilde on dakika dinlendirelim.
Evet arkadaşlar, on dakika sürem doldu. Kapağımı açtım. Bu arada ben de tabii ki masamı hazırladım. E, marullarımı tabağıma dizdim. Şu şekilde kenarından şu şekilde alıyorum arkadaşlar. Şu parmaklarımı zaten bir kere yapışta da şu iz, şu iz çıkabilir. Şu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde tabağımıza koyuyoruz. Kenarından alıyorum. Elimle şöyle biraz yuvarlayıp düzeltip bir kere şöyle sıkıp ve şöyle parmak izlerim. Evet, bu şekilde tabağımı sıralayıp geliyorum. Evet, ayranla servis yapıyoruz.
Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.